İnanmıyorum ya. Ciddi ciddi o kızla iddiaya mı girdin? Hem de Barış'la yemeğine.
Ya ben ne anlatıyorum sana?
Ya bu yaptığının çok aptalca olduğunu farkındasın değil mi?
Vallahi ben farkındayım da Barış acaba farkında mı?
Zeynep, daha ne kadar sürecek bu?
Bilmem, sen söyle.
Ben söyledim zaten. Pişmanım dedim. Üzgünüm dedim. Bir hayvanlık yaptım dedim. Daha ne söyleyeyim ne diyeyim bilmiyorum.
Barış, ben bir şey söylemeni istemiyorum. Ben sadece beni anlamanı istiyorum. Ne hissettiğimi anlamanı istiyorum, o kadar.
Anladım, merak etme.
Emin misin?
Evet, eminim. Lütfen uzatmayalım artık.
Yapamıyorum. Üzgünüm, elimde değil.
Anlayamadım.
Barış, sen benim kalbimi yere fırlattın ve üstünde tepindin. Ne yaptığını hiç düşünmedim bile. Zeynep mi? Yani ne olacak canım, Zeynep'in ne düşündüğünün, ne hissettiğinin ne önemi var ki, değil mi? Ha? Kazanan Zeynep'i alır. Hı? Ama o kadar kolay değil işte. O kadar kolay değil Barış.
Bak seni burada kimse rahatsız edemez, tamam mı?
İyi de zaten buraya girmek yasak değil mi?
Ya rehber hocası falan gelirse yanlışlıkla girdim dersin. Ben bahçeye gidiyorum şimdi. Ya biliyorum ki yalnız kalmak istiyorsun. Ama bana ihtiyacın olursa hemen gelirim, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.